Çocuk sahibi olmak ve doğum anı kuşkusuz birçok kadının hayatında yaşadığı en zor deneyimlerden biridir. Bu süreci mümkün olduğunca rahat atlatabilmeleri için onların en büyük yardımcıları da eşleri ve doktorları olur. Dolayısıyla bir kadın doktorunun tavırlarında tuhaf şeyler fark ettiğinde bu son derece rahatsız edici olabilir. Nevada'da yaşayan Alex Sims de büyük bir heyecanla bebeğini kucağına almayı bekleyen anne adaylarından biriydi. Anaokulu öğretmeni olan ve çocukları çok seven Alex, Jared adını vermeyi planladığı oğlunun doğumu için sabırsızlanıyordu. Sancıları geldiğinde ailesi onu kontrolleri için de gittiği Sunrise Hastanesi'ne götürdü. Bebeğin doğumu için öngörülen tarihe henüz iki hafta vardı. Ancak acil servistekiler komplikasyonlar nedeniyle doğumun hemen gerçekleşmesi ve sezaryen yapılması gerektiğine karar verdiler. İşin kötüsü Alex'in doktoru o sıralarda tatil için şehir dışındaydı. Onun yerine hastanenin nöbetçi doğum uzmanı Doktor Frank DeLee'nin operasyona gireceği söylendi. DeLee bin dokuz yüz seksen birden bu yana görev yapan deneyimli bir doktordu. Endişeli olduğu gözlenen Alex de kendini sakinleştirmek için emin ellerde olduğunu sürekli içinden tekrarlıyordu. Ama Doktor DeLee doğum odasına girer girmez kızına destek olmak için orada bulunan Alex'in annesi Shuri bir şeylerin ters gittiğini anlamıştı. Çünkü Shuri'ye göre doktor çok net bir şekilde alkol kokuyordu. Sonrasında işler daha da endişe verici bir hal aldı. Doktor Frank DeLee bir yandan doğuma başlarken bir yandan hemşirelerle sohbet ediyor, hastaneye çağrılmadan hemen önce yakındaki bir barda bir şeyler içtiğini anlatıyordu. Shuri'nin kaydettiği görüntülerde de doktorla hemşirelerin bar sohbeti, içki tercihinin tekila olduğu bile duyulabiliyordu. Üstelik uygunsuzluklar bununla da sınırlı kalmadı. Operasyon sırasında bermuda şortlu ve çıplak ayaklı olduğu görünen doktorun Alex'e karşı tavırları da son derece kaba ve özensizdi. Epidural anesteziyle belden aşağısı uyuşturularak sezaryene alınan Alex, doktora defalarca anestezinin etkisinin geçtiğini ve acı çektiğini söylemesine rağmen hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Frank DeLee, Alex'e hakaret ederek sesini kesmesini söyledi ve tepki gösteren kadına kendi doktorunu bekleseydin diye yanıt verdi. O sıralarda anne Shuri dehşete düşse de sezaryen halen devam ettiği için doktora müdahalede bulunmak istemedi. Ne kadar kaba olursa olsun torunu ve kızının hayatı o adama bağlıydı ve yaşanabilecek sert bir tartışma çok daha büyük sorunlara yol açabilirdi. Ancak ne yazık ki korktuğu başına gelecekti. Doğum sırasında doktorun sert müdahalesiyle kollarından çektiği bebek Jared'ın sol kolu felç oldu. E R B felci olarak bilinen bir sakatlanma yaşayan Jared'ın kolundaki sorunun ömür boyu devam edeceği söylendi.
Alex ve ailesi doğum sonrasında Frank DeLee ve hastane aleyhine tazminat davası açtı. Doğumhanede çekilen görüntüler mahkemeye delil olarak sunuldu. Ancak alkollü olduğu iddialarını reddeden doktor, E R B felci konusunda da sorumluluğu olmadığını iddia etti. Mahkeme, hemşireler ve diğer sağlık personelinin de verdiği destekle doktora ceza vermedi. Ancak yaşananların farkında olan hastane yönetimi DeLee'nin işine son verdi. Alex, dava sonrası yaptığı açıklamada sağlık çalışanlarına güvendiğini ancak yaşadığı olayın kendisi için büyük bir travma olduğunu söyledi. Yaşadığı acının geçici olduğunu ama oğlu Jared'ın vücudunda bu büyük hatanın izinin hayatı boyunca kalacağına dikkat çekti. Peki siz olsanız doktora ne ceza verirdiniz? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.